Yapacağımız şey belli. Hepimiz Reyna alıyoruz. Kimde kalırsa.
Tamam hadi yapalım.
Hadi lan.
Sıkmayayım ya. Yap yap.
Yapmayalım Allah.
Yap bu.
O mal mısınız ya?
Yap yap. Satma amına koyayım ya.
Kahvemiz
Kitleyen toptur bu arada.
Ben kitliyorum.
Aynen kitleyen vurduruyoruz. Ne başladım
Amına Ya.
Sikerim böyle oldu ya.
Oy Phoenix mi?
Oy.
Ay nasıl?
Hiç ne amına?
Oğlum 4 entry. Ananı avradını.
Yakup herkese
Bu maçı kazanmadık mı bir anda?
Ayı.
Yakup herkese bir görev vermiyor muydu kanka?
Harbiden amına koyayım ya.
Ben öyle biliyorum. 2 entry falan veriyor. Neyse.
Oy A bayağı.
50 vurman lazım.
A var, A var, A var, A var, A var. Yardım ke. Baba orman ke.
Valla böyle 50 vurman lazım.
Su ke.
Öldürüyoruz ke, doğa ke, huzur ke, pompa ke.
Baba yardım ke. Deş ke, deş ke. Sayda deş ke. Dayı kaçış ke. Ölmek ke ya. Hadi.
Ya oğlum aldınız aldınız aldınız.
Bir düşman kaldı.
aldınız.
Niye düştü değil?
Bacağı kaymış.
Heh geldi. Bacağı kaymış senin yapacağın esprisi.
Oğlum ama nice gri espri değil miydi?
Ordu mu aldınız?
Ya oğlum.
Oha iki tane. Sakin ol.
Ayakta kalan son oyuncu.
Taradı amına koyayım resmen.
Helal bıç vermeyeceğim hadi.
Ya Yılmaz abi ya. Dikkat.
Bir düşman kaldı.
Al lan ele.
Sus lan.
Double door o bence.
Tek tabanca.
Ananı satayım ya.
Ah be.
Saat aynen saat.
Ente ente.
At körü, at körü, at körü.
Attım körü. Backside kırdı.
Keşke ulti basmam da
Sessiz.
İzle, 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 izle. Bam diye vurdum kafasına.
Abi kadın doğru söylüyor.
Pardon bro. Amına koyayım.
Helal lan.
Bu deli mi?
Ayakta kalan son
Değil, atma be işte onu be.
Yakup abi bizi kandırmış.
Helal lan sana Yılmaz abi, o ne? Alın bu eli size öpücük.
Yarrak. Yarrak olursa alırım.
Bu gay mi? Saygı nasıl? Bu gay mi? Saygı duyulur mu lan? Bu gay mi?
Olur sana.
Ya.
Gay mi?
Bu gay mi?
Hayır.
Mi gardı?
Sadece yarrak yalamayı seviyorum. <laughs> Ya, tam kapak oynuyor. Var abi.
A A A var.
Helal lan sana göt. Ay kardeşim.
Helal lan be.
Ay bu arada.
Ayı saldım sana yukarıda.
Ne yapayım?
Domlamak.
İyi
Attım.
Ananı satayım vuramadım.
Sağ sağ Yılmaz abi sağ var. O ne biçim?
O ne ya?
Ay.
Double double öne, double öne.
Oğlum Eğimi bak el ısındırmadım bir şey yapmadım sikerim seni.
Kim var ha?
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
At at at.
Aa,
Setten girmek lazım.
Son 30 saniye.
O ultin var diyen kimdi?
Spike yerleştirildi.
Kimse demedi amına koyayım.
Dedim sana. Ben dedim ama.
Çok iyi diye.
Aynen kardeşim aç ya.
Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Aman
Bu deli mi?
Bu deli mi kardeş?
Ayı dip kardeş, ayı dip.
Ya ne işi var?
Double var.
Bir can o. O bir can. O değil diğeri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oo, oo.
Bak sikerim.
Sattı ki.
Deme fena vuruyor ya.
Doğru, ben ölmem. Kardeş.
Oğlum iki mid var lan.
Spike ortada.
Oğlum bak siz girin.
Buraya
Ya abi atsanıza.
Hayır ben bir short'tan pick alayım kardeş.
Ya yayın tekrar.
Ya kardeş.
Amına koyayım bir susun da bir şey diyeceğim ya.
Kes lan.
Anlık bir atarlandın ama seni her an sikebilirler ya.
Ay banlayın. Helal ayı.
Spike
Spike B'de kardeş.
Demek kardeş.
Ben daha ne yapayım ya.
Helal lan dayı.
Bir düşman kaldı.
Helal lan kardeş.
Helal lan. Bu Reyna'ya vermeyin bak eli. Yakup sanda. Yakup duymuyor
Ayakta
Oğlum ne yapıyor?
O ne ya?
Ne yapıyor?
Hile bu ya.
Hile bu hile.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğusu. Böyle bir şey olamaz ya.
Orospu çocuğu. Zeyt ne yapıyorsun ya?
Pingi var oğlum adamın, ne yapsın ya?
Beklesenize.
Hile amına.
Şey Nurullah abi bir Şerif ister misin
Ama bir tane nasıl da o imkanı yok öyle bir şey.
Aa yanlışlıkla Jester'ı reportladım ya.
Kankam hile gibi oynadığım doğrudur.
Elime bıçak çektim. Plastik.
Ayakta kalan son oyuncu.
137
Ya ayı.
Ne ben ne yaptım ya?
Vurman lazım oğlum onu.
Ha?
Lan?
Abi böyle bir şey.
Taraf değiştiriliyor.
Namus GG bu arada.
Sana bir şey diyeyim mi?
Ya
Ya kur kanka.
Para alır.
Var City var City var.
Sikerim City.
Ay bu oğlum bu ne amına koyayım? Bu ne küfürdür amına koyayım.
Amına koyun bu ne küfürdür arkadaş ya.
Ya.
5 5 5.
Ayakta kalan son oyuncu.
3 City.
Abi ayı info veremiyor ki.
Ya ne info veremiyor sikerim.
Maç dönsün.
Daha iyiymiş.
Chatten veriyor.
Chatten veriyor.
Ya
Arkadaşlar mekanı bulamıyoruz. Mekanı bulursanız yorumlarda yazmayı unutmayın.
Yorumlarda yazarsanız seviniriz. Arkadaşlar mekanı bulamıyoruz. Ay,
Ya oğlum. Oğlum yeter lan yeter. Ayı.
Yes.
Az konuş lan.
Ya siktir git, ben info da vermiyorum.
Prim atıyor.
Siktirin gidin ya.
Bırakın lan. Neler.
Amına koydum piç. Piklesene hadi. Pikle de bir anını.
Short short.
Görüş kısıtlanıyor. Bomba dostum yolda.
Cehennem geliyor.
Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü. Dolduruyorum.
Lan! Ya sikeceğim bunu ya. Yeter birim
Şifacı
Onu vurdum.
Ayağım anlık Lego oluyor.
Spike B'de düştü. Ayakta kalan son oyuncu.
Ayı bıçağına bakıyor amına koyayım. Satıyor ya.
Bak bu eli aldı, bir eli daha oynuyor.
Ya böyle alma. Alırsan senin amına koyayım.
Aa ayı.
Sen benim aklım. Ohoho, o neymiş?
Savunucular kazandı.
Ne kazanmadık ki lan?